Hak ve özgürlüklerin sınırlandırılmasında ekonomik özgürlüğün sağlanması ne kadar etkili olur? Ekonomik eşitliğin ve özgürlüğün sağlanmasında parti olarak e, özetle yol haritası nedir demiş Liberal Demokrat Parti. Bu tarz bir soru var.
Soruyu doğru anladıysam bir kere e, önce siyasi özgürlükler olmadan ekonomik özgürlüğe kavuşamazsınız.
Hı hı.
Avrupa'da da bu böyle ilerlemiş.
Hı hı.
E, ben siyaset yaparken ne hangi üniversiteye gitsem, Anadolu'da hangi kente gitsem, işte ben onlara hak, özgürlük, basın özgürlüğü, ne bileyim e, toplantı özgürlüğü, bir araya gelme özgürlüğü, bilgiyi yayma, bilgiye erişim özgürlükleri, sözleşme hürriyeti falan filan.
Hı hı.
Bunları anlattığım zaman arkadaş oraları geç, bize şeyi anlat sen. Aş ve iş, yani karnımızı nasıl doyuracağız, nerede iş bulacağız? Ben de onlara derdim ki demin söylediğim özgürlüklere sahip olmadan senin torunların da aş ve iş arayacaklar. Çünkü Avrupa'da böyle gelişmiş. Önce e, Rönesans gelmiş, e, ne bileyim e, kiliseye başkaldırı olmuş, aydınlanma olmuş.
Hı hı.
E, Rönesans demek sanat demek. Ne alakası var diyenler var ama sanat hür düşünceyi e, temsil ediyor. Aykırı düşünceyi temsil ediyor. Onun arkasından işte zaten sanayi devrimi başlamış. Ee, insanlar hür düşünerek bunu e, ifade edilmesiyle işte Fransız devrimi, Amerikan bağımsızlık bildirgesi falan, bunlar birbiri ardına gelerek Batı'nın ekonomik refahının temelleri atılmış.
Hı hı.
E, dolayısıyla önce siyasi hak ve özgürlüklerine kavuşacaksın ki ondan sonra ekonomik özgürlüğüne kavuşabilesin. Yani tarihte bunun gidişatı böyle.